Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nightmare Freddy oynayacağız. Evet, bunu kim oynayabilir ki? Nerede bu? Gördüm sen. Bir mi oynasak, iki mi? Bir oynayalım. V P N alayım mı ki? Evet arkadaşlar. Roblox'u yükleyebildim Türkiye'de ama açılmıyor. İnternet hatası var diyor. V P N'le girmeyi düşünüyorum ama çok para. V P N'i bedavadan yüklesem bile hangi ülkeden seçersem oradan şeyini istiyor. Bakın internet. Ne geldi? Tamam. Yükleyelim. Lone Lone Master. TikTok hesabımızı da takip edin. Roblox, Roblox S Minecraft. Bunu nasıl? Google Play bence salak. Google Play'deki çoğu paralı olan şeyler. Ops D E Games de bir uygulamada. Hepsi bedava. Harbi. FNAF Structure önemli. Hadi. Ben bilmiyorum aslında. Ee, tamam, devam. İnşallah. Allah'ım. Freddy Fazbear. Korkuyorum biraz. Dün, dün. Anana diyerek çıkabilirim. Küfür içerebilir.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll be fine.
Ben korkuyorum biraz da.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, It's kind of a legal thing, you know.
Evet arkadaşlar, oyun beni attı. Telefon Tıktan dolayı. Roblox is Minecraft. Roblox is Minecraft. Roblox is Minecraft. Oğlum kendi uygulaması ne alaka? Spiderman falan çıkmış. Brawl Stars da var. Yorumlara yazın istediğiniz bir oyunu. Burada bulabilirsem onu yükleyebilirim. Eğer yorumlar açık olabilirse. Bilmiyorum. Kinotopet.
Gösterdiğin oyun bu değil mi?
Evet. Bakalım. Discord. Discord indirim. Ya da indirmem. Ben açamıyorum Discord. Kinotopet yazdığımızda çıkmıyor. Çünkü şey. Bakın arkadaşlar. Bunu yükleyip paralı bazı şeyleri yükleyebilirsiniz. Şey yok tabi. Neydi? Virüs falan içermiyor. Kinotopet yazdığımızda Google'da Roblox'u indiremiyoruz. Aa, e, sizde açıksa. İstemiyorum. Burada sponsor yapmıyoruz ya. Hoş geldin be ya. Bu bunu gece çekiyorum. Abi ya. Böyle ağlayacağım bak şimdi. Ne diye. Kontu. Abi kaç pa... Kinotopet. Poppy Playtime. Haga var. Yok. Edindim. Bu ne? Bekle. Ben bunu Eee Kinotopet. Bu hayvanı daha önce herkes paylaştı ama ben hala ne yükleyebiliriz? Yorumlara yazın, ben bu videoyu kapat.